Merhaba dostlarım, yine ben Batuhan. Batuhan çok güzel bir giriş yaptık. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün sizlere çekilişle alakalı hem çok yorum yazmışsınız. İşte abi sonuçlarını söyler misin? Bir hafta geçti, iki hafta geçti, neden söylemiyorsun? Yoksa hesabın üstünde mi yattın falan filan, neyse. Şimdi biz ne yapacağız sizlere? Şöyle bir hesabımı da yanıma aldım. Arkadaşlar bugün ilk önce video konumuzu sizlere hemen açıklayayım. BB8'de bir savaş yapacağız. Taktikleri gösterdim. Zaten BB8'imizi fullledik. Bilenler bilir kardeşim. Neyse. Sonra çekilişle alakalı açıklama yapacağım. Tabii ki de üstüne yapmadık arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Bizde öyle şeyler olmaz. Bizi bilen bilir. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi çekiliş için zaten demiştim yorumlara çökeceksiniz. Bayağı bir sanırım 100 tane falan yorum geldi. 160 izlenmede. O 60'ı ben anlamadım neden yorum atmadı da neyse. Şimdi bizim uygulamamız var Google'dan. Google'a giriyoruz. İşte oradan seçiyor seçiyor kafana göre biri çıkıyor. İşte o biriyle canlı yayında bunu açıklayabilirim. Biriyle Instagram'ını isteyeceğim. Instagram'ın istediği gibi sizlerin karşısında onunla mesajlaşarak çekilişle alakalı yani hesabı kazanın. Brawl Stars hesabının kodunu ona vereceğim ve kazanmış olacak. Yani hesap artık onun. Yani bizde merak etmeyin, bizde öyle şeyler olmaz. İleride 1000 abonede de çok güzel çekilişler var. Çok güzel yani çekilişler vereceğiz. Şimdi çekilişler yapacağız, vereceğiz. Neyse. Şimdi bugünkü videomuzun başlığı şey de olabilir. Clash of Clans BB8 veya KB8 savaş taktikleri veya Valkyrie Golem. BB8 Valkyrie Golem olabilir. Ama isterseniz size Valkyrie Golem'le nasıl bir savaş yapılır onu göstereyim. Bizim ilk önce bir bakalım neyimiz varmış. Tamamdır, süper. Arkadaşlar bu taktikle BB10, BB9'lardan yani en az bir yıldız alabiliyorsunuz. Yani inşallah bu videoda fail olmayız. Yani en az bir yıldız alabiliyorsunuz. Şöyle bir bu sesim iyi değil mi? Arkadaşlar şu an bu mikrofon biraz sıkıntılı. Kulaklığı mikrofonu biraz sanki ama iyi ya herhalde, bilmiyorum. Güzel bir mesela ben sizlere bir tane savaşta göstereceğim ayrıyeten. 953.000 ganimet aldım arkadaşlar. Tamı tamına. BB9 muydu? BB10 muydu? 2 yıldız aldık. Valkyrie Golem. Artı bir ton taş para aldık. Madalya aldık işte, para diyorum. Arkadaşlar bu arada klanımıza gelmeyi unutmayın. Bir önceki videolardan klanımızın şeyini görebilirsiniz. Kodunu görebilirsiniz. Direkt oradan yapıştırıp baba uçak gibi gelebilirsiniz klanımıza. Herkesi klanımıza bekliyoruz. Saçımı da kestirdim gördüğünüz gibi. Şurada bir renk geçişini sanki biraz yapamadı yani. Onu şey yapamadım. Şöyle müthiş diyelim. Şimdi buna dalalım mı?
400 binlik çıksın ya. 400 bin, 500 bin falan çıksın. Öyle bir şey sizlere sunmak istiyorum bu videoda böyle. 500-600 bin çıksın. Çıkmadım artık fail bir yere dalarız. Şu saçma şurayı da anlamadım ki yani. Şurayı da anlamadım. 967 bin. Ay sen neyse tamam. Sorun yok kardeşler. Küfür etmek yok. Köyün güzel. BB9 full. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz beyler? Bir tane önden gönderiyoruz. Şu şekil. Şuradan bir tane gönderdik. Tamam mı? Sonra şunu şöyle yaydık. Yaydık mı? Hemen şöyle yayıyorsunuz. Şuradan ben bir tane şuraya şöyle şunu bırakırsak bu nereye gider? Şunu da bırakıyoruz. Şunu da bırakıyoruz. Aç sen orayı. Aç. Pekka sen. İlk önce bizim şeyi açmamız, kapıyı açmamız lazım. Öyle söyleyeyim sizlere. Kapı bizim için çok önemli. Şimdi kapıdan giriyoruz içeri. Girdik mi? Süper. Bakın. Bu girişi unutmayın gençler. Bu giriş müthiş giriş. Var ya, hiç yenilmek istemiyorum bu şeyde. Hadi. Şunu şöyle bir tane şuraya atıyorum. Biraz erken attım ama yani atılması gerektiğini düşünüyorum. Bakın zaten şey aldık. Belediye binasını aldık. Oradan bir yıldızımızı çaktık. İçeriye girdik yani. Sola gir, sola gir, sola gir. Ya sola gir ya. Vallahi billahi sola gir ya. Ayıp ettin, yemin ederim ayıp ettin. Hemen bir tane atmam lazım çünkü bunlar patlar orada, eminim yani. Keşke soldan gitseydi var ya, hazineler oradaydı. Tüm ganimet vesaire her şey oradaydı. Hadi gençler hadi. Oo, burada da ganimet varmış. Tamam, burayı fullledik. Fullledik diyorum. Ganimeti aldık biraz. Şöyle şunu da biraz hızlandıralım. Açılsın da kapı. Hop. Şu an boşalttık aslında. Tamam. Yani bu biraz dağınık attığı için alamadık. Neyse tamam. Aslında yemin ederim var ya. Adam çok saçma atmış ya. Yine de 473 bin ganimet. Bunu unutmayın. Aklınızın bir tarafında kalsın. Süper ganimet. Şimdi size savaşlarımı göstereceğim. Savunma günlüğümüz zaten belli. Savaş. Aa, pardon. Saldırı gününe gelelim. 953 bin, 400 bin, 220 bin, 339 bin, 338, 547, 384, 425, 600. Arkadaşlar bu savaş taktiğinde hep 600'lerde 500, 300'den aşağı düşmüyorsunuz arkadaşlar bu savaş taktiğinde. Onu söyleyeyim sizlere ben ilk önce. Bu savaş taktiğinde 600'lerden aşağı düşmüyorsunuz. Hemen biz şeyimizi, isteğimizi atalım.
Aktiflerse atarlar. Değillerse atmazlar. Neyse. Gördüğünüz gibi depomuzu doldurduk. Profili de hemen hemen fullledik. 76 levelde falan BB9'a geçişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi size bir show yapabilir miyim? Şimdi show izleyin. Dur. Bir tane daha savaş yapalım aslında. Ya da gerek yok. Yani bir savaş yeter. Şimdi izleyin. Kulaklık kulağımdan düşebilir. Babam da beni öbür odadan çağırıyor. Deli oldum yemin ederim. Şunu izleyin şimdi. Hop. Arkadaşlar bu ambiyans nasıl? Şu arkada ışık. Çok güzel duruyor değil mi bakın? Neyse. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Bir sıkıntı oldu hemen. Videonun da çoğu yeri montajlayacağım. İnşallah kötü olmaz. Şimdi dostlarım, arkadaşımız bize bir Pekka daha attı 5 level. Bir de dondurma attı. Süper. Hemen hızlıca hemen diyorum ki bir savaşımızı atalım. Video 9 dakika veya 10 dakika olabilir. Şimdi ilk önce hemen sizlere hemen yine tekrarlayayım şunu. Çok tekrarlamak istiyorum çünkü. Arkadaşlar biz sizlere o hesabı vereceğiz. Hesabı vereceğiz. Instagram'a iletişim kurup vereceğiz. Ya canlı yayın yaparız veya normal videoda, haberiniz olsun. Siz Instagram'ınızı da yazmayı unutmayın. Yani Instagram baya önemli. Veya biz sizin kanalınızla da iletişim kurabiliriz. Siz bir yorumlara şey yapın da. Ya da ben bir sonraki videoda şöyle şu alt kısımda falan, şöyle şu kısımda, şöyle parmağımla güzel bir şey göstereyim. Şu kısımda, şu kısımda, şu kısımda bir yerde montajla bir şekilde oraya yazıyı atarım ben. İşte ismini veririm kardeşimizin. Ya da öyle yapmayalım ya. Şimdi öyle yaparsak şey derler. Arkadaşına verdim falan filan. Ne yapacağız biliyor musunuz? Sizin karşınızda videoda çekiliş tuşuna basacağız. Kim çıkarsa artık ismini de şöyle sol üst tarafa falan, sol alt, sol üst falan filan vesaire o taraflara bir yerlere vereceğiz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bir savaşımızı atalım. Çok güzel bir ganimet gelsin, yine basalım arkadaşlar köyü. BB8'i fullledik. Kolay olmadı tabii ki de 2 ayımız, 1,5 ayımızı aldı. Buna dalmak istemiyorum. Boş. Çünkü madenleri sadece dolu. Okçu yer yani. Okçular var ya. Tişörtüme de bakın. Team. Batu Team. Yani Batuhan Team'e katılmak isterseniz bu tişörtü almanız lazım. Neyse. Gevezelik bize yakışmaz. Arkadaşlar ses gelebilir diğer taraftan. Çünkü babam balkonda telefonla konuşuyor. Biraz bağırıyor. Kendi şeyi o babamın konuşma tarzı, öyle söyleyeyim. Ondan dolayı kusura bakmayınız yani. Oh. Güzel de bir yer bulamadım ki. Güzel bir yer bulamadım.
Bakın bir şey daha yapacağım şimdi. A460. Süper, süper. Bu Almanların dediği gibi süper. Süper, süper, süper. İlk önce şurayı patlatalım. Bakın şöyle bir taktik yapacağız. Turan taktiği. Müthiş. Kardeşim yanına uzaklaşın biraz onun. Lan mal gidip ileri patlatsana. Geliyor. Aa biz bunu atmayı unutmuşuz. Ben bir tane öylesine atıyorum hadi. Hadi şuraya bir tane attık. Ya oraya gitmeyin işte, salak saçma işler yapıyorsunuz ya. Yemin ederim. Bu köyü biz ama aldık ya, öyle düşünüyorum. %100 aldık yani. Fail olmayalım çünkü çok kötü bir köy değil de fullenmiş bir köy de duvarları sıkıntıydı. Bir de adam çok değişik bir düzen yapmamış mı arkadaşlar? Acayip değişik bir düzen yapmışlar adam. Lan sen de bir durdur lan burayı. Yeter. Tamam bizde. Hadi kardeşim hızlanın hızlanın hızlanın. Tüm Gani'yi aldık. Abi Walker'ların aşığız ya. Aşığıyız. Aşığız. Bu şey fark ediyor mu? Fark etmiyor. Neyse video buraya kadar izlersen seninle çok mutlu zamanlar geçirebiliriz. Yani Instagram'daki garlar gibi mesaj vermiş gibi olduk ama. Arkadaşlar hemen bir duvarlarımızı, çok az bir duvar kalmıştı. Ha burası mı? Bir de sanki şurada bir yerde böyle bir toplama kampı gibi bir yer vardı. Orayı da bir fullleyelim. Duvar kaldı mı? Hani? Ben görmüyorum. Neyse basalım. Hop. Hemen yanında bir tane daha kardeş var. Kardeşine basmak için hemen şuraya bir tane şey yapıyoruz. Gel kardeşim. Duvarı fulllemiş ki her şey bitmiş ki. Video bu kadar ki. Çekilişe katılmayı unutma ki. Hadi bye.